Hist yüz iki Classical Civilization of Greece and Rome iki. Tarih bölümünün birinci sınıfında verilen ilk ve en temel zorunlu derslerinden birisi Hist yüz iki Klasik Yunan ve Roma Medeniyeti iki dersidir. Bu derste Roma'nın milattan önce sekizinci yüzyıldaki kuruluşundan milattan sonra yedinci yüzyıldaki Geç Antik Çağ'ın sonuna kadarki tarihinin genel bir görünümü sunulur. Dersin amacı öğrencileri Roma devletinin genel gelişimi, Yunan ve Roma kültürlerinin sentezi, ayrıca Roma'nın süregelen mirası hakkında bilgi sahibi yapmaktır. İçerik ve işleniş. Roma'nın kuruluş yüzyıllarında onu çevreleyen kültürlerin etkisi, Roma'nın bir cumhuriyetten bir imparatorluğa dönüşümü, Greko-Romen kültürünün gelişimi, Hristiyanlığın etkisi ve Batı'nın çöküşü ile Doğu'nun ayakta kalışı gösterilir ve Roma kültürünün mirasına değinilir. Öğrencilerin verilen metinleri okuyup çalışmış olarak derslere gelmesi beklenir. Ders esnasında dersi hoca slaytlarını açıp onlar üzerinden anlatır. Ders esnasında temaları ve olayları kavrayabilmek, ayrıca hocanın slaytlarından hızlıca not alabilmek için metinleri önceden çalışıp gelmek önemlidir. Ders nasıl çalışılır? Ders notunu midterm ve final sınavı oluşturuyor. Derslere metinleri okuyup geldiğinizde konuyla ilgili bilginizin olması ders takibini kolaylaştırıyor. E, hoca sınav sorularını slaytta anlattığı şeyler üzerinden soruyor. Bu sebeple en iyi çalışma yöntemi dersleri metinleri önceden okuyup gelmek, ders esnasında hocanın slaytlarından notlar almak olacaktır. Sınav öncesi son derslerinde hangi konulara dikkat etmemiz veya özellikle çalışmamız gerektiğini hoca kendisi söylüyor. Sınav sorularının cevabı birkaç kelimeden oluşan kısa cevaplı sorular ve essay tipi uzunlukta cevapları olan uzun cevaplı sorulardan oluşturuyor. Derslere düzenli katılım, slaytlardan gereken notların alınması ve düzenli tekrar yeterli olacaktır. Sonuç Sonuç olarak birinci sınıfın temel derslerinden birisi olan Hist yüz birin devam dersi olan bu Hist yüz iki Klasik Yunan ve Roma Medeniyeti iki dersi, derslere düzenli katılım ve konu tekrarıyla başarıyla geçilebilir. Bu ders alınan son zorunlu Klasik Yunan ve Roma Medeniyeti konulu derstir.